Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Yalı Çapkını dizisinin kamera arkasından yepyeni görüntüler getirdim. Yalı Çapkını dizisinin yakışıklı oyuncusu Ferit'in kamera arkasından görüntüleri geldi. Araba çekimleri devam ederken Ferit'in de arabada olduğu muhteşem görüntüler geldi. 54. bölüm çekimlerinden gelen kamera arkası yepyeni görüntüleri sizlere iletmeye devam ediyorum. Eğer sizler de Yalı Çapkını dizisinin yeni bölüm karelerini ve kamera arkası görüntülerinin devamını izlemek istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Hoşçakalın. İyi seyirler.